Bu milleti aptal ettiler. Niye ettiler aptal? Çünkü suyun içindeki suya flor, klor katıyor, o bizi zehirliyor. Tuz yemeyin diyor. Değil mi doktorlarımızın? Tuz yemeyin, tuz yemeyin. Ya tuz ustur, us akıldır. Bakın burada us, tuz, us akıldır. İyotsuz bir insanın düşünebilmesi mümkün değil. Akü suyuna elini koy, cereyan çarpmaz. Biraz tuz koy, çarpılırsın. Demek ki enerji olması için tuz lazım. Yani tuz değil, multivitamin. Sodyum, magnezyum, çinko, demir, iyot, selenyum, bunlar eser mineraller. Bunlar olmazsa sen göremezsin, düşünemezsin, akıl edemezsin, sevemezsin, mutlu olamazsın, deli olursun. Lityum olmayan Bakırköy Hastanesi'nde lityum veriyorlar. Tuz yeme diyor. Tuzu yalayacaksın, tuzu yiyeceksin. Maranki Hoca'nın cebinde tuzu var. Ne yapıyor Maranki Hoca? seksen dört mineralli tuzunu alıyor. Eskiden beyaz altın Roma'da bu bununla olurdu bak. Bu seksen dört mineral. Bunu yiyeceksin. Hocam nasıl olur peki? Ya fazla bilim okumaya, profesör olmaya gerek yok. İneklere, keçilere niye tuz yalatıyoruz? Verimli olsun, süt versin, hayvan üretsin diye. E sen benden niye bunu esirgiyorsun? Burada bir oyun var. Bunu da düşünemiyor.